TÜRKİYE Genç İş İnsanları Derneği'nin, T Ü G İ A D, Yönetim Kurulu Başkanı Nilüfer Çevikel ve Ege Şube Başkanı Melih Sebastien Durmuş İzmir'deki ulusal ve yerel basının temsilcileriyle bir araya geldi. Basın buluşmasının ardından T Ü G İ A D Ege Şubesi organizasyonunda düzenlenen, 'Küreselden Yerele Ekonomide Durum ve iki bin yirmi iki Beklentileri' toplantısı, T Ü G İ A D Genel Başkanı Nilüfer Çevikel, Ege Şube Başkanı Melih Sebastien Durmuş ve Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı, E B S O, Başkanı Ender Yorgancılar'ın katılımı ile gerçekleştirildi. Ardından T Ü G İ A D Ekonomi Danışmanı Ekonomist Murat Sağman, Ekonomist Gülden Atabay ve Dokuz Eylül Üniversitesi, D E Ü, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Yaşar Uysal, 'Son Gelişmeler Işığında Türkiye Ekonomisi' başlıklı bir panelde bir araya geldi. Daha etkin yöntemler devreye alınmalı. İzmir basının, Merkez Bankası'nın son faiz indirimi sonrası dövizdeki artışa ilişkin sorularını yanıtlayan T Ü G İ A D Başkanı Nilüfer Çevikel, Merkez Bankası'nın politika faizini yüzde on sekizden on altıya indirmesinin ardından döviz kurlarındaki yükseliş iş dünyasında endişeleri beraberinde getirdi. Güven ortamını oluşturmak için süratle etkin yöntemlerin devreye alınması gerekir, dedi. Çevikel, mali eylem görev gücünün, F A T F, Türkiye'yi, gri listeye alınması hakkında ise, bu durum, ihracatçıyı olumsuz yönde etkileyerek para transferlerini de zora sokacaktır, dedi. Kurlardaki sert yükseliş güvensizliği tetikler, beklentilerin üstünde gerçekleşen faiz indiriminin ardından döviz kurlarındaki sert yükselişin piyasalarda güvensizlik ortamını tetikleme potansiyeli olduğunu kaydeden Çevikel, hem üretici, hem de tüketici üzerindeki enflasyon yükü sürekli olarak yükseliyor. Bu dönemde Merkez Bankası'nın politika faizinde iki yüz baz puan indirim yapma kararı ile birlikte döviz kurlarındaki yukarı yönlü hareket karşısında Türk lirasının yaşadığı değer kaybı, istenmeyen bir tabloya yol açtı. Enerji başta olmak üzere üretici üzerindeki maliyetlerin her gün daha da arttığı bir dönemden geçiyoruz. Bu süreçte fiyat istikrarının sağlanması, dövizde kırılganlığın giderilmesi, satın alma gücünün artırılması öncelikler olarak belirlenmeli. Bu yönde atılacak adımlar ile yatırımcının iştahının kaçırılmasının önüne geçilebilir, ifadelerini kullandı. Yapısal reformlara O D A K L A N I L M A L I, dünya genelinde ham madde temini, lojistik ve tedarik zincirinde yaşanan zorluklara ve artan maliyetlere karşı sanayicinin kararlılıkla üretmeye devam ettiğine de dikkati çeken Çevikel, sözlerini şu şekilde sürdürdü: ekonomi yönetiminden reel ekonomi üzerinde oluşabilecek olumsuz etkileri azaltacak etkin adımları beklerken yapısal reformlara da odaklanılması gerektiğini düşünüyoruz. Piyasaları rahatlatacak, yatırım ve üretimi teşvik edecek hamleler için zaman kaybedilmemeli. İş dünyası olarak zorlu koşullarda da mücadelemizi sürdürdük, üretimde hız kesmeden ekonomimize katkı sunmak için gece gündüz çalıştık. Ortak akılla hayata geçirilecek çalışmalar, zararları minimize ettiği gibi maksimum fayda sağlayacaktır. Sürdürülebilir büyüme için tüm bu enstrümanlara ihtiyaç var, gıda ve başta enerji olmak üzere ithalat fiyatlarındaki artışlar ile tedarik süreçlerindeki aksaklıkların reel ekonomi üzerinde yaşattığı baskı mutlak surette azaltılmalıdır.
Üniversitelerle işbirliği yapıyoruz. Çevikel'in ardından söz alan TÜGİAD Ege Şube Başkanı Melih Sebastien Durmuş, Ege Şubesi'nin İzmir merkezli olarak iki bin on üç yılında kurulduğunu, Denizli, Aydın, Muğla, Uşak, Afyon, Kütahya ve Manisa'nın bu şubenin altında faaliyet gösterdiğini söyledi. Ege Şubesi'nin yaklaşık on beş sektörü temsilen, elli beş üyeye sahip olduğunu kaydeden Sebastien Durmuş, bu konuda şu bilgileri verdi: Ege'deki üyelerimiz, inşaat, tarım, yazılım, makine, gıda, akaryakıt, denizcilik ve uluslararası nakliye sektörlerinde yoğun bir şekilde faaliyet yürütüyorlar. TÜGİAD Ege Şubesi, özellikle akademi ile işbirliklerine ve genç mezunların girişimciliğini desteklemek misyonu üzerine çalışmalar yürütüyor.